15 Temmuz darbe girişimi sonrası başlayan FETÖ soruşturmaları kapsamında Düzce'de yaklaşık 300 öğretmen açığa alındı. Açığa alınan öğretmenlerin arasında örgütle ilgisi bulunmayanların da olduğunu savunan Türk Eğitim Sen İl Başkanı İsmail Şişman, birilerinin gerçek FETÖ'cüleri gizlemek amacıyla vatansever, milliyetçi bazı öğretmenlerin isimlerini vererek ihraç edilmelerine sebep olduğunu iddia etti.
Sıkıntılarla dolu bir yaz döneminden sonra 2016-2017 eğitim öğretim yılı önümüzdeki hafta pazartesi günü itibariyle başlayacak. 19 Eylül itibariyle başlayacak. Düzce'mizde yaklaşık 15 bin 75 bin civarında öğrenci ve 6 bin küsur öğretmenin eğitim öğretim yılının başlamasıyla okullarda öğrenciler ve öğretmenlerimiz görevlerinin başında olacaklar. Tabii geçtiğimiz yaz döneminde yaşanan sıkıntılar, ülkemize karşı yapılan bir darbe girişimi neticesinde ülkemiz büyük bir badire atlattı. Bununla ilgili de birkaç kelime söylemek istiyorum. Vatanını seven insanların sahip çıktığı, ülkesine sahip çıktığı bir dönemi yaşadık. Bunun neticesinde birçok kamu görevlisi görevden uzaklaştırıldı. Önce açığa alındı, daha sonra görevden uzaklaştırıldılar. Eğitim öğretim de bundan nasibini almış durumda. Birçok öğretmen açığa alındı ve görevden uzaklaştırılanlar var. Yaklaşık 300 civarında öğretmen açığa alındı. Bunlardan 190 tanesi ihraç edildi. Biz ihracın ilk günlerinde bunların içerisinde suçsuz olanların olabileceğini, bizzat bildiğimiz suçsuz arkadaşların da bu süreçte suçlanarak bir şekilde ihraç edildiğini söylemiştik. Nitekim geldiğimiz noktada Sayın Cumhurbaşkanımızın ve Sayın Başbakanımızın da söylemlerinden anlaşılacağı gibi maalesef birileri gerçek örgütçüleri, gerçek FETÖ'cüleri gizlemek amacıyla vatansever, milliyetçi bazı öğretmen arkadaşlarımızın da isimlerini vererek bunların açığa alınmalarını ve ihraç edilmelerine sebep olmuştur. Suçlu cezasını çekmelidir. Hiçbir zaman suçlunun yanında olmadık ve suçluların temizlenmesi taraftarıyız. Bu suçlu olanların yanındaymışız gibi algılanmamalı kesinlikle. Bunların içerisindeki suçsuz insanlar kesinlikle göreve iade edilmeli ve suçlulara cezası, hak ettiği cezaları verilmelidir.
Camia olarak bizler her zaman devletimizin, milletimizin yanında yer aldık. Bundan sonra da yer almaya devam edeceğiz. Bir an önce şu anda açığa alınmış olan öğretmen arkadaşların, suçsuzluğu tespit edilenlerin bir an önce eğitim öğretimin başlamadan önce görevlerine iade edilmelerini istiyoruz.
Şişman, Tunceli'de PKK'ya yakınlığıyla açığa alınan 505 öğretmenden 419'unun göreve iade edildiğini söylerken, sadece sosyal medyadaki paylaşımından dolayı açığa alınan vatansever öğretmenler dururken, bir hafta önce açığa alınan PKK yanlısı öğretmenlerin nasıl göreve iade edildiklerini sorguladı.
Burada dünden bu tarafa bazı ulusal kanallarda, ulusal haber sitelerinde Tunceli'de 419 tane PKK'ya yakınlığıyla bilinen öğretmenlerden 505 tane açığa alınmıştı. Bunlardan 419 tanesi göreve iade edildiler. Ve Diyarbakır'da da şu anda iade edilmek için, iade etmek için hazırlık yapıldığı duyumları geliyor. Ulusal basında yer alan haberler bunlar. Burada acaba aylardan beri açığa sosyal medya paylaşımından dolayı, sadece sosyal medya paylaşımından dolayı açığa alınmış olan tertemiz pırlanta gibi vatansever öğretmenler dururken, hala açıktayken, 3 aydır, 2,5 aydır soruşturmaları neticelenmemişken, bir hafta önce açığa alınmış olan PKK yanlısı öğretmenlerin incelemeleri bir haftada nasıl tamamlanmıştır ve nasıl göreve iade edilmişlerdir? Bu kafamızda bir soru işaretidir.
Öğretmen açığının sözleşmeli öğretmenlerle kapatılmaya çalıştığını, bunun da eğitimi sekteye uğratacağını söyleyen Şişman, açığa alınan suçsuz öğretmenlerin göreve iade edilmesinin eğitimi rahatlatacağını vurguladı. Şişman ayrıca ders kitaplarının da hazır olmadığını söylerken tüm sorunları göz ardı etmenin mümkün olmadığını belirtti.
Artık iş büyük oranda bu açığın yerine ücretli öğretmenlerle tamamlanmaya çalışılacak, doldurulmaya çalışılacak. Bu tabii ki eğitime sekteye uğratacak. Yani onun için şu anda açığa aldıktan sonra ihraç işlemleri yapıldı. Ama ihraç edilmeyen, açıkta bekleyen öğretmenler var. Bunlardan kesinlikle suçsuz olanların bir an önce göreve iade edilmeleri bu eğitimdeki sekteye uğramayı biraz daha rahatlatacaktır.
Okullarımızı rahatlatacaktır. Öğretmen arkadaşlarımızı rahatlatacaktır. Okulların açılmasında her yıl hazır bulunan ders kitapları, öğrencilerin masalarında hazır bulduğu ders kitapları bu yıl henüz hazır değil. Pazartesi günü öğrencilerimiz ders kitaplarını önlerinde bulamayacaklar. Bu eksik de bir an önce tamamlanmalı. Bir an önce tamamlanmalı ve çocuklar ders kitaplarına kavuşmalıdır.
19 Eylül günü okulların 15 Temmuz Demokrasi Zaferi ve Şehitleri Anma etkinliğiyle başlayacak olmasını olumlu bulduklarını belirten Şişman, 15 Temmuz sonrası yakalanan birlik, beraberlik ve Yeni Kapı ruhunun Düzce'ye yansımadığını, Düzce'de hala idarecilerin yandaş ruhunu devam ettirdiği iddiasında bulundu.
Buna yanlış bir yaklaşım değil, doğru bir yaklaşım. İnsanlar bazı şeyleri yaşayarak öğrenirler. Aslında Türk milleti 5000 yıllık tarihinde birçok badire atlatmıştır. Bu da atlattığı badirelerden birisidir. Ve çoluğuyla, çocuğuyla, genciyle, yaşlısıyla, ihtiyarıyla, çalışanıyla, işsiziyle herkes sokağa çıkmış, meydanları doldurmuş, devletine sahip çıkmıştır. Zaten o milli birlik ve beraberlik ruhunu meydanda Türk milleti olarak hepimiz yaşadık. Bunda hangi siyasi duruşa sahip olursa olsun, hangi ideolojiye mensup olursa olsun sokağa çıkmıştır ve devletine sahip çıkmıştır. Bunu yaparak ve yaşayarak öğrenmiştir. Çocuklarımıza da bunun pekişmesi için eğitim öğretimin başında bir etkinlik halinde bu verilmesi mantıklıdır, olağandır. Yalnız burada çok önemli bir nokta var. İktidar Partisi, muhalefet partileri, Sayın Cumhurbaşkanımız Yeni Kapı ruhu dediğimiz İstanbul'dan büyük bir mitingle Türk milletinin yeni kapı ruhu dedikleri ve birlik, bütünlük, birlik, beraberlik havasının yukarıda dillendirilip tabana da pompalanmasıyla birlikte hepimiz büyük bir beklenti içerisine girdik. Ancak tabanda ve alanda, taşrada maalesef bu birlik, beraberlik, yeni kapı ruhunu göremiyoruz. Burada hala daha yandaş ruhu devam ediyor. Özellikle Düzce'mizde hala daha yandaş ruhu devam ediyor. O birlik ve beraberlik ruhu henüz Yeni Kapı'dan veya Cumhurbaşkanımız tarafından sunulduğu yerden henüz Düzce'mize gelemedi sanırım.